Yurdun birçok kesimini etkisi altına alan yağışlar İstanbul'da aralıklarla devam ediyor. Yağışların etkisiyle bot ve montlar rağbet görmeye başladı. Mağazalarda yoğunluk yaşanırken mağaza sahipleri de bu durumdan memnun olduklarını söylediler.
Yani birkaç haftadır serinleme olduktan sonra mont satışlarında biraz artışımız oldu. Ee, havalar mevsim normallerinin üstündeydi sıcaklıklar. Bundan dolayı işlerimizde bir düşüklük vardı. Fakat şu bir iki haftada yağışlardan dolayı bir hareket başladı bizde. Yani şu an gayet iyi. Yani havaların daha da soğumasıyla birlikte işlerimizin daha çok artacağını düşünüyoruz. E, şu anda iyi bir talep var. E, şu anlık memnunuz. Tabii daha da soğuduğu zaman birçok şeye göre daha iyi olacağını düşünüyoruz. Yani biz mahalle esnafı olarak bizde diğer yerlere göre daha uygun montlarımız. Bizim yüz yetmiş liradan başlıyor. üç yüz üç yüz elli T L'ye kadar çıkıyor. Tercihe göre her çeşit mont bulunmaktadır. Ee, geçen yıla göre de bir tık daha artış var ama e, gene ortalamanın üstünde değil yani. Şu an gayet memnun insanlar da fiyatlardan. Yani fiyatlar her hafta artıyor. Yani ilk etaba göre bir tık artmış ama bir şekilde insanlar alabiliyor ama her hafta üstüne konuyor fiyatların. Bu alımları zorlaştırabilir yarın öbür gün. Tabii ki yani şu anda alım fırsatı, çünkü günden güne havalar soğudukça daha da fiyatlara artış oluyor. E, toptancılar koydukça esnaf da parakendeci mecbur üstüne eklemek zorunda kalıyor. E, yani şu anda tam alım fırsatıdır. Yani şu anda gelen müşteriden çok daha çok online satış yapıyoruz. E, çünkü online'da bütün Türkiye geneline hitap ediyoruz biz. O yüzden Anadolu'daki insanlar da daha pahalı olduğu için orada bizleri tercih ediyorlar. İstanbul'dan gittiği için oraya ürünler e, bizde daha uygun oluyor. Ondan dolayı online satışlar bir tık daha üsttedir. Ha, gelen satışlarımız da var fakat e, online satışlar daha üstte şu anda.
İşler e, şimdiye kadar durgundu. Havalar mevsim normallerinin üzerinde gidiyordu. Sıcaklıklar yüksekti. Bundan dolayı mont satışlarımız pek iyi değildi ama şu an yağmur yağışıyla beraber havalar da serinleyince mont satışlarımızda bir artış oldu. Yani yüzde verecek olursak da yüzde elli oranında bir artış var. Şu anlık memnunuz satışlardan. Mont fiyatlarımız e, yüz elli T L'den başlıyor. üç yüz lira arası değişiyor. üç yüz elli T L bandında. E, fiyatlarımız uygun.
Yani illaki bir yağmur yağdı, soğuklar geldi, illaki bir artış var. Yine bir yüzde kırk, yüzde ellilik bir artış oldu bu ay özellikle. Ama tabii ki fiyat artışları illaki o da etkili de. Ama biz şimdi outlet mantığıyla işimize devam ettiğimiz için illaki biz uygun fiyata en iyi kaliteyi, en iyi ürünü, en iyi ayakkabıyı sunuyoruz burada.
E, o şekilde şu anda işlerimiz güzel gidiyor. En çok şu anda erkekte postal modeller gidiyor. Chelsea modeller gidiyor. Bayanda da aynı şekilde yine postal botlar gidiyor. O şekilde çeşitler gidiyor. Şöyle bizde iki yüz elli liraya da hakiki deri bot alabilirsiniz. üç yüz seksen, bizim max üç yüz seksen lira. Ama şimdi piyasaya baktığınızda yedi yüz elli sekiz yüz liradan aşağı hakiki deri bot zaten yok. E, biz her insanın bütçesine, her müşterinin bütçesine uygun ayakkabı sunuyoruz. Vatandaş öncelikle ayağının sağlığı için hakiki deri bot alacak. Ayaktaki koku, ter sorunu için e, en güzeli hakiki deri almak, doğal çünkü hakiki deri. Ayak sağlığı için en dikkat etmesi gereken kural bu.